Merhaba gençler, elimizde güzel bir katı cisim sorusu var. Hemen okuyalım. Yukarıda verilen küplerden her birinin yüzey alanı kendinden bir büyük kübün yüzey alanının bir bölü dördüdür. Yani aslında ne demek istiyor? Ben şu sarı kübün bir kenarına B dersem, mavi kübün bir kenarında A dersem, kend, ee, ne diyor? Her bir kübün yüzey alanı kendinden bir büyük kübün yüzey alanının bir bölü dördüdür. Yani şimdi ben bunun kenarına B dedim. Bir tane yüzeyin alanı B kare olacak değil mi? Kaç tane yüzeyi var bir kübün? altı tane yüzeyi var. O zaman bizim sarı kübün e, yüzey alanı altı tane B kare olmadı mı? Peki e, sarı e, şey, mavi e, kübümüzün yüzey alanı da altı tane A kare oldu aynı mantıkla. Neymiş gençler? Bu bunun bir bölü dördüymüş. O halde bu bir bölü dört oranına eşittir. Altılar sadeleşti zaten. E, B bölü A'nın da karekök içine alsam, B ve A zaten kenar uzunlukları olduğundan pozitif. Aynen çıkarlar. B bölü A bir bölü ikiye denk geldi değil mi? Demek ki aslında B A'nın yarısıymış. Tamamdır. A da elindeki oyuncak küpleri şekildeki gibi her biri diğerinin tam ortasına gelecek şekilde üst üste düzüyor. Yani hepsi aslında ağırlık merkezleri aynı yerde değil mi? Tam ortasına geliyorsa hepsinin ağırlık merkezleri aynı yerdedir. En büyük kübün bir ayrıtı on altı santimetre olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç santimdir? A en üstteki kübün şu ön köşesi, B de en alttaki kübün e, ön köşesi arasındaki uzaklığı bulmamız gerekiyor. En, şu A'yı da aslında bize on altı olarak vermiş. Şimdi A on altı ise şurada bulduğumuz orandan dolayı B sekiz olması gerekiyor değil mi? B sekiz. Aynı orandan dolayı pembe de e, sarının yarısı olacak dört. Sarı da bunun yarısı olacak. E, renkleri karıştırdık. E, yeşil de pembe mi artık kırmızı mı neyse bu pembeye benziyor gibi. iki olacak. En üstteki kübümüzün bir ayrıtı iki olmuş oldu. Şimdi gençler biz neyi bulmuş olduk aslında? B'den A'ya kadar olan yüksekliği bulmuş olduk. Şimdi e, Pisagor yapacağız. Çünkü A ile B arasındaki uzunluğu istiyor. Ben yüksekliği biliyorum. Bir de aslında hani neyi bulmuş oldum? A'dan aşağı indirdiğimizde şuraya kadar yüksekliği bulmuş oldum. Ben bir de B ile işte şu A'nın şu iz düşümü, yani şu yüksekten bir gölge tutsak, A noktasına bir karaltı koysak o gölge tam aslında şuraya bir yere düşer değil mi? İşte o gölge ile B'nin arasındaki uzunluğu bulmak isteyeceğim. Şimdi gençler yüksekliği zaten biliyoruz. Yüksekliğimiz kaç oldu? E, dört, iki daha altı, sekiz, on dört, e, otuz olmuş oldu değil mi? Yüksekliğimiz otuz. Şimdi bir de ben bu şuradaki mesafeyi buldum mu benim işlemim tamamdır. Onu da şuraya çizmeye çalışayım. Ben şimdi gençler bu bütün küplere en üstten şu, şu şekilde bakan bir gözlemci olarak kendimi hayal ediyorum. Şimdi en alttaki kübümüz şu şekilde belirecek değil mi?
Şu şekilde uzun e, şu en alttaki büyük kübü çiziyorum. Tam e, ağırlık noktası, köşegenlerin kesişim noktası zaten burada. En üstteki kübümüzün de köşegenlerin kesişim noktası aynı yerde olacak. Çünkü tam ortaları dizilmiş. O halde o da yaklaşık olarak şu şekilde bir yerde. Şu içine çizdiğim kare küp, üstten baktığımız görüntü yeşil. En altta çizdiğim de mavi. Şimdi bir kenar ayrıtı on altı. Şimdi burası on altı ise on altı, on altı tamamı on altı kök iki olacak değil mi? O zaman şuranın tamamının on altı kök iki olduğunu biliyorum. Peki bunun da bir kenar ayrıtı iki, iki, buraya iki, iki, iki kök iki olacak değil mi? Peki köşegenler tam aslında e, şuradaki merkez köşegenleri iki eş parçaya ayırır. O zaman burası kök iki ise şurası da kök iki olmuş olur değil mi gençler? Peki yani aslında şu uzunluğu kök iki olarak bulmuş oldum. E, tamamı on altı kök iki idi. Bunun da yarısı sekiz kök iki olacak. O zaman şu uzunluk aslında benim A'nın aşağıdaki iz düşümüyle B'nin arasındaki uzunluğum yedi kök iki olarak gelmiş oldu. E ben neyi biliyorum şu an? Şu uzunluğu biliyorum yedi kök iki olarak. E, yüksekliği biliyorum şu, şu şekilde. E, bunları birleştiren doğru zaten benden onu istiyor değil mi? A ile B arasındaki mesafeyi istiyor. Bu da zaten dik kesişir. E, üç boyutlu hayal ediyoruz. Bu zaten dik kesişir. Ne yapacağız? Pisagor. Hemen yapalım. yedi kök, e, yedi kök ikinin karesi kırk dokuz çarpı ikiden doksan sekiz. otuzun karesi de zaten e, dokuz yüz olarak biliyoruz. dokuz yüz doksan sekiz kök içinde. Burada doğru cevabımız B şıkkı olarak gelmiş oldu bu soru için.